Evet. Kızımın kumbarasını patlatacağız şimdi.
Çünkü yarın bayram.
Evet, bayram.
Kızıma bir şeyler bakacağız.
Bunu doldurduk, yerinden kalkmıyor.
Kızımın harçlıkları, bozuk paraları bakalım ne kadar olacak.
Arife günü kızımın ne istediğini alacağım.
Kumbara.
Kumbara da alacağız bugün kızıma. Yeniden doldurmak için. Evet, açamadık. Bu şekilde açacağız. Ve bugün kumbara da alacağız.
Evet.
Evet. Evet. Açıyoruz.
Wow.
Oo.
Şimdi dökelim.
Oha.
Yavaşça.
Oho!
Hazine çıktı. Alkış alalım.
<laughs> Alkışla Cennet.
Tabii kumbaranın içi tenekeden yapılmış.
Evet. <laughs> Kapatıyorum. Şimdi sayacağız, sonra devam edeceğiz.
Zengin oldum.